Halbuki yapılamayacak bir şey yok.
Aynen.
Ama
Ki değerli muhtarımdan bölgeyle ilgili güzel şeyler duyuyoruz aslında. Evet.
Ali şeyden bahsetti. Tepenin bir tarafı kayın, bir tarafı meşe.
bir taraf meşe.
Bölgenin yeterli yatırım almaması nedeniyle maalesef Armutlucuma bitti.
Yani doğa güzelliği, doğa güzelliği çok önemli.
Çok müthiş bir flora, çeşitliliği. Evet.
Yatırım ve ulaşım.
Ya biz ister sitem olarak kabul etsinler, yapacağız.
O projeye ben de katılmak istiyorum.
Tamam. Gelişme olmazsa ilerleme olmaz.
Bazı yeni projelere bazı köylerde sıcak bakılmıyor.
Eğer tüm köyler biz beraber birlikteysek ve bölgemizin de bundan faydalanmasını istiyorum.
Karadeniz Ereğli'nin Hasbeyler, Kayalıdere, İskenderli Köyü üçgenindeki Dikmen Tepesi'ne doğru çıktık bugün. Bu doğanın güzelliğine İskenderli Köyü Muhtarı Sayın Hüseyin Akkaya ve Hasbeyler Köyü Muhtarı Sayın Hasan Duman Bey'le bu doğanın atmosferine geldik. Zirveyi görelim, bir değişiklik olsun. Bir keşif tarzı bölgemizde neler olabilir, nelere, nerelerden bakabiliriz, nasıl bir bakış açımız var. Bölgede değişim ve gelişim üzerine de aslında bir nevi de sohbet edelim dedik. Hem pikniğimizi yaptık hem de bir arada olmanın, o sohbetin, o mutluluğun, o güzelliğin huzurunu yaşamak istedik. Şimdi ben kısaca ev sahibi olarak Hasan Duman Muhtarıma soruyorum. Hasan Duman Muhtarım, bize bölgeden kısa bilgi, bölgenin yaşam tarzı, orman dokusu, bir de bölgemizde keşfedilmeyi bekleyen ama Milli Park ilan edilmiş bir Kayalıdere şelaleleri var. Senden bölgeyle ilgili kısa değerlendirme alalım. Ondan sonra da Hüseyin abimize geçeriz. Hüseyin abimizden de bilgiler alırız.
Ali'cim tekrar sizler, sevgili Hüseyin abi ve sevgili Ali'cim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bölgenin can alıcı bölgesindeyiz. Cennet gibi bir yerdeyiz ve bölgenin simgesi Dikmen Dağı. Yaklaşık yedi yüz altı yüz elli rakımlı bölgedeyiz. Burası hakim bir nokta. İskenderli Köyü, Kayalıdere, Düzberit, Ortaköy, Hasbeyler ve karşıda izleyenler dikkat ederlerse Alacabük, Kayabaşı'na kadar görüntü alabiliyoruz. Müthiş bir manzara var. Bir de sonbaharın ilk zamanları müthiş bir renk harmonisi de hakim. O nedenle bu keyifli günde burada hep beraber olmak istedik. Ben çok mutlu oldum. Şimdi bölge cennet gibi bölge diyoruz ama maalesef gelişmesi açısından da pek hızlı yol aldığımız söylenemez. O nedenle yıllardır bölgenin lokomotifi olabilecek turizme açılmasını bekleyen Kayalıdere Şelaleleri daha yeni adım atıldı. Ama şu anda orada da herhangi bir olaya başlanmadı. Dolayısıyla bir de bunun üzerine yaklaşık yarım asırdır devam eden Ereğli Devrek yolunun tüm mücadelemize rağmen tamamlanamaması bölgenin gelişmemesi açısından çok önemli bir etken, önemli bir rol oynuyor. O nedenle biz ne kadar çabalarsak çabalayalım maalesef istediğimiz seviyede bir yol alamadık. Ama bıkmadan, usanmadan çalışmaya devam edeceğiz.
Evet Hüseyin abi, bir girişte senden alalım. Böyle böyle ilgili. İskenderli'ye yakınız biz. Yani İskender'in hemen arka tarafında Dikmen Tepesi'nin eteğindeyiz.
Evet. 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 Evet.
altı yüz elli rakımdayız. Tepemizde bir meteoroloji istasyonu var. Arkamızda Kayalıdere, altımızda Hasbeyler. İşte bölgeyi kısaca senden alalım.
Valla e, Ali Bey teşekkür ederim. Hasan abiye teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bugünü böyle bir güzel şeye hazırladığınız için çok sağ olun. Yani Hasan abi de dediği gibi bölgemiz çok yavaş. Yani yatırımlar olsun, işte e, şelalenin durumu olsun, hizmet olsun biraz yavaş olduğu için biraz müzdaribiz tabii konuda. Ekseriyetle bu bizim bağlantı yollarımız çok e, iyi bir durumda değil. Hani ormanda kesim olduğundan dolayı bazı yollarımız da bazen de harap olabiliyor.
Köy içi yollar, bağlantı yolları değil mi muhtarım?
Evet. Evet, evet, evet. Yani
Yani yıllardır sıcak asfalt değmeyen yollar.
Yani şuraya geldik, ben şurada güzel bir oturduk, e, muhabbetimizi yaptık, pikniğimizi yaptık. Keşke bunu bizim herkes yapabilse. Bütün köylülerimiz, dışarıdaki arkadaşlarımız, misafirlerimiz böyle gelip buralarda oturabilse, e, muhabbet edebilse, gezebilse. Bunu aç insanlarımız var.
Evet.
Ama maalesef işte dediğimiz gibi bu ulaşım sorunları sıkıntı olduğundan dolayı zorluklar yaşıyoruz tabii.
Evet.
Ama yine de bize müracaat eden olursa, gezmek isteyen olursa biz buraları gezdirebiliriz.
Her zaman rehberlik yaparız.
Yaparız. O bizim işimiz.
Evet. Bir de muhtarım, bölge hakikaten Batı Karadeniz'in en güzel bölgesi burası.
En güzel bölgelerden, evet.
Ülkenin aşağı yukarı her tarafını gezdik ama bu kadar güzel çeşitlilik arz eden bitki yapısı yok.
Evet. Yok, evet, evet.
Bazı yerde Ege'ye gittiğimiz gibi sadece çam ormanları olur. Ama mesela şimdi biraz önce Ali şeyden bahsetti. Tepenin bir tarafı kayın, bir tarafı meşe.
Bir tarafı meşe. Evet, bir tarafı çam.
Ee, diğer tarafı kestane ve e, gürgen ağaçlarıyla dolu.
Çam ağacı. Çam ağaçları var.
Ondan sonra e, ve bunun bir de bizim avu dediğimiz orman gülü e, var.
Orman gülü. Evet.
Her türlü çeşitliliği zaten izleyenlerimiz de görecektir. E, ormanın içinde ya bu müthiş, e, hem bal üretimi için olsun çok müthiş bir flora çeşitliliği.
Hem doğa güzelliği. Doğa güzelliği çok önemli.
Evet. Bugün buradaki havayı anlatmamız ne kadar dile getirsek boş. O nedenle hakikaten cennet gibi bir yerde yaşıyoruz.
Evet. Bak yollarımız güzel olduktan sonra İskender'den bir girsin Kayalı Deresi, Asbeyleri, Ortaköy her tarafı böyle dahil.
Sütlüce'de dahil. <clears throat> Sütlüce oradan hani Velidağı'na kadar geç, aslında geçiş güzergahları var.
Yani şu şu güzellikleri, şelaleleri mesela güzel görmek lazım, gezmek lazım, tanıtmak lazım.
Evet.
Ama işte dediğimiz, dediğimiz gibi işte biraz daha önceki dönemlerdeki çalışmalar biraz yavaş olduğundan biz ne kadar da uğraşsak da biraz yetersiz kalıyoruz. Bugün
Biraz önce siz arz ettiniz muhtarım, lafınızı kestim, kusura bakmayın.
estağfurullah, estağfurullah.
Bölgenin yeterli yatırım almaması nedeniyle dolayısıyla belki de ülkenin herhangi bölgesinde bu kadar göç yoktur.
Evet, evet.
Müthiş şekilde köylerimiz göç verdi. Köyler huzurevine döndü. Burada eskiden Armutlucuma Pazarı'nda bırakın araba park etmeyi, adım atılacak yer yoktu. Maalesef Armutlucuma bitti. Hakeza Çaylıoğlu da öyle. Güzel, kuvvetli bir belediyeyken şu anda maalesef e, orada da perşembe günleri olan pazar hiç iç açıcı değil.
Çok can sıkıcı.
Evet, o nedenle köylerimiz huzurevi gibi. Eğer yolların yapılması, bölgenin yatırım alması tabii bu bölgenin canlanacağı demek.
Bak.
Evet, Peki değerli muhtarımdan bölgeyle ilgili güzel şeyler duyuyoruz aslında. Evet, her şeyden önce ne gerektiriyor? Yatırım gerekliliği var.
Yatırım.
Çünkü yatırım ve ulaşım.
Bölge aslında tarih açısından çok zengin. Kayalıdere Şelaleleri, e, Güneş'teki İnönü Mağarası, İskenderli'deki kalıntılar. Burayla ilgili şimdi Devlet Demiryolları'nın kültür gezileri başladı. Onun bir ayağı, ayağı da Ereğli'deki gemi olacak. İleriki dönemde eğer buralara bu şekilde yatırım yapılırsa buraları da direkt turlar olarak da bağlantı yapılabilir. O nedenle e, bence e, hakikaten muhtarım dediği gibi kıymet bilmediğimiz ama kıymetini bilmemiz gereken bir coğrafyadayız.
Kesinlikle muhtarım. Peki muhtarım, o zaman bölgemizden bahsetmişken bir de köylerimizden bahsedelim. Şimdi burada siz olduğunuza göre, Hasbeyler Köy muhtarı olduğuna göre, İskenderli Köy muhtarı olduğuna göre Hüseyin muhtarıma sorayım. İskenderli Köyü'nde çalışmalar nasıl gidiyor? E, ikinci dönemi halkın beklentilerini karşılayabildi mi? E, bundan sonraki süreçte neler yapabilecek Hüseyin muhtarım? Bize onları kısaca bir anlatıversin.
Ali'ciğim teşekkür ederim. Vallahi e, biz göreve geldiğimiz ilk dönemden beri elimizden geldiğinin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Geldiğimiz günden beri iyi işler başardığımı düşünüyorum.
En son köprü yapılıyor bildiğim kadarıyla.
En, en son şu anda e, köprüye başladık. Köprü yapılıyor. Köprünün genişlemesi yapılıyor. Ve akabinde bir su projemiz var. Onun da şu anda ihale durumunda. Onu da e, başardıktan sonra köyümüze şebeke dağılımı ile suyu da kazandıracağız inşallah.
Çok kalıcı bir eser olacak muhtarım.
Evet.
Eline koluna sağlık.
Evet. Yani o büyük bir eser olacak inşallah.
Evet.
Yani e, köyümüzün çok bir fazla bir sorunu kalmasa da iş bitmez. İstekler bitmez. Tabii ki bunlar bir...
Ben gördüğüm kadarıyla yemekhane yapmış herhalde. Bir yemekhane yapılmıştı.
Evet. Evet.
Camide e, baktı.
Evet.
Yukarıya e, teras benzeri bir şey yapıldı ama e, şimdi ben gidip görmedim.
Şimdi şöyle e, biz e, cami gübbesini değiştirdik. Yani daha önce kurşundu. Kurşunlar açılmaya başladığı zaman gübbeden bir su alma sorunu oldu. Onları ikinci, ilk dönemimizde yaptık zaten. Ondan sonra e, lavabolar vardı, çok kötüydü. Bayan tuvalet içerideydi, onları dışarı aldık. İşte lavaboları düzenledik falan. Bir de e, köyün hemen çıkışında bir seyir terası gibi bir yerimiz var. Bir kulübe yaptık oraya. Düğünlerimiz de şu, evet.
Öyle bir şey gördüm diye hatırlıyorum. Evet.
Düğünlerimizi de şu anda orada yapıyoruz zaten.
Evet.
Güzel bir yer oldu. Halbuki biraz daha genişletilebilir, şey yapılabilir ama o anki imkanlar öyleydi. İlerleyen zamanlarda onu daha genişletip köyümüze kazandırıp orada e, düğün yapmayı daha çok istiyoruz.
İnşallah.
Çünkü bir düğün salonunun fiyatları olmuş yüz elli bin lira. Bırakın yüz elli bin lira orada. Bırak para da istemiyoruz. Gelin burada eğlencenizi yapın. Burada düğününüzü yapın. Civar köylerden gelsinler. Alan güzel. Olabilir İnşallah.
Çok çok güzel muhtarım.
E bir, ben oranın e, yolunu da genişlettim. Mesela e, kırk elli yıldır orada yapılamayan bir yol vardı. Evler önüne arabaya çekildiği zaman yoldan geçme sıkıntı oluyordu. Yolu şu anda sekiz on metre genişlettik.
Çok.
Park sorunu yok. Yani çok güzel oldu. Dediğimiz gibi işte önümüzdeki sene inşallah şebeke yaptıktan sonra köyümüzün içinde bir düzene soktuktan sonra bir sıkıntısı kalmayacak inşallah. Elimizden geldiği kadar.
İnşallah diyoruz.
Elinize sağlık.
Evet Hasan Muhtarım. <laughs> Hasbeyler bir yeryüzü cenneti diyoruz.
Evet.
Çünkü yeryüzü cennetini gerektiren durumlar var. Nedir? İşte derenin tam böyle köyün ortasından geçmesi, Kayalıdere'nin, Kayalıdere'nin orada birleşmesi.
İki dere. İki aşığın kavuşması olarak nitelendiriliyor.
Kimse şimdi Hüseyin abimin de küçük de olsa bir deresi var. Ee, beni buradan kimse yanlış anlamasın. Ben Zonguldak'taki bütün köyleri e, ve Zonguldak ilçelerindeki bütün köyleri gezdiğim için söylüyorum. Ya benim için köy içinde deresi varsa köy. Benim için köy o.
Çok farklılık katıyor. Evet.
Evet, yani çünkü ya o derenin sesi kuşların sesiyle birleşince, e, atmosferin ortamıyla bir de manzarası da güzelse köy gerçekten güzel köy. Tabii ki bütün köylerimiz güzel. Herkesin kendi köyü kendine güzel ama tabii içinde seçtiğimiz, benim de zaman zaman gezdiğim mesela Ovaköy gibi, Çevlik Köyü gibi, Hasbeyler Köyü gibi, ne bileyim yani e, bir Köserecik Köyü gibi, Kozlu'nun böyle bazı favori köylerim var. Neden e, onları favori olarak görüyorum? Birincisi işlerinde e, yol, köy içinden geçen yolların evlerin önüne rahatlıkla araba bırakabilmeleri, evlerin önünde rahat oturabilmeleri, yani e, bu işte köye ayrı bir güzellik katıyor. Ve bizim bölgemizde birçok noktada maalesef ne var? Dar yollar. Evet muhtarım.
İnsanlarımız yol yaparken küçücük bir karış mesafeyi kendilerine hak zannediyorlar. Ama o kırk santimlik, elli santimlik, bir metrelik bırakacakları pay, insanlara sunacakları büyük bir güzellik. Bence hepimiz inançlı insanlarız. Dinimizde de bu konuda yol yapımında, top, insanların, toplumun, kamunun yararına olacak işlerde büyük sevap olduğu söyleniyor. Bu nedenle köyler hepsi birbirinden güzel. Biz de altyapı, üst yapı problemlerimizi çözdük hepsini. Mezarlıklarımızı hepsini muhafaza altına aldık. Hepsine şadırvanlar yaptık ve köyümüzü çeşmelerle süsledik. Aynı zamanda bunun yanında bu tür hizmetleri verirken sosyal ve kültürel hizmetler de vermeye çalışıyoruz ve bunlar da bir o kadar önemli olduğunu düşünüyorum şahsen. O nedenle yazlık sinema artık geleneksel hale geldi. Bu senede yaklaşık sekiz yüz elli dokuz kişiye dere kenarında, yıldızların altında, çimenlerin üzerinde yine güzel bir film izlettik. yirmi dokuz Ekim'de o da geleneksel hale geldi. Fener alayı yapıyoruz. Çok görkemli geçiyor. Bir de kültür gezilerimiz devam ediyor. Bu sene köylerimizi Çanakkale'ye götürdük. Çok muhteşem bir gezi oldu. Önümüzdeki yıl Güneydoğu Anadolu GAP gezimizi planlıyoruz. Ayrıca bölgede, köyde üretime ve istihdama yönelik çalışmalarımız var. Bir ara, ara yaptığımız küçükbaş hayvancılık projesiyle e, köyümüzü Batı, Kar- Batı Karadeniz'in en büyük küçükbaş sürüsüne sahip köy haline getirdik. Şimdi önümüzdeki yıl onun projenin adını ve ismini söylemiyorum ama önümüzdeki yılda üretime yönelik çok güzel bir projemiz var. Şu anda proje hazırlığı aşamasındayız. Netleştikten sonra du- duyurumuzu yapacağız. Bu sadece köyümüzle ilgili değil, yararlanmak isteyen çevre köylerimizde kapsayacak bir program. İnşallah e, bu tür çalışmalarla birisinin ekmek tutmasına, bölgeye girdi sağlanmasına, bölgenin gelişmesine katkı sunabiliyorsak bundan güzel, bundan mutlu bir şey yok.
Şimdi Hasan Duman muhtarım, bunu siz de karşılaşıyorsunuz, ben de karşılaşıyorum.
Buyurun.
Şimdi bazı yeni projelere bazı köylerde sıcak bakılmıyor ya da dışarıdan insan gelmesine sıcak bakılmıyor. Yani e, mesela turizm yolları yapmaya çalışıyoruz. Yani eko e, turizme katkı olsun. Doğa yürüyüş rotaları belirlemeye çalışıyoruz. Yani bölgemize insan çekmeye çalışıyoruz. Evet, herkes eşit olmayabilir, her insan aynı olmayabilir ama neden sıcak bakılmıyor? Yani ilerisi için umutsuzluk mu var? Nedir durum?
Ali'cim, gelişme olmazsa ilerleme olmaz. Açılma olmazsa yatırım gelmez. Şimdi biz kabuğumuza çekilelim. Güzel yerleri kimseler görmesin. Buralar hep bizde kalsın. Eğer bu düşünceyle devam edersek buralar daha tehlikeli. Ama eğer buraya bir yatırım yapılır, burayı, burası güvenlik altına alınır e, sa e, burada hiç e, gizli kapaklı işler olmaz.
Evet, güvenlik çemberine alınırsa.
Gelen giden kontrol altında olur. Dolayısıyla çöpler, atıklar e, gelişi güzel atılmaz. E, kontrol altında olduğu zaman daha e, korunaklı olur. E, ben insanların e, bölgemizi gelmesini, görmesini ve bölgemizin de bundan faydalanmasını istiyorum. Bu e, daha fazla e, bölgemizin katkı alması, e, nemalanması demek bu konudan. O nedenle e, ben küçük olsun benim olsun fikri her zaman bana uzak olmuştur. Büyük olsun, hepimizin olsun, herkes faydalansın.
Evet, aynen öyle muhtarım. Herkes faydalansın. Bu bölgeyi keşfedip bu bölgeyi e, ön plana çıkarıp bu doğanın güzelliğini herkese yansıtmak istiyoruz. Gelsinler, görsünler insanlar ve e, şehrin gürültüsünden, şehrin e, o atmosferinden, egzoz gazından, ne bileyim dumanından, tozundan e, haftanın bir günü telefonlarını sadece bölgede fotoğraf çekmek için kullansınlar. Video çekmek için kullansınlar.
Çok güzel.
Yani, evet.
Bu hep devam etsin Ali'cim.
Kesinlikle devam etsin. E, devam etmek için uğraşıyoruz. İşte dediğimiz gibi.
Gruba ben de zaman zaman katılıyorum. Bence çok keyifli, çok güzel insanların olduğu bir grup. Yeri gelmişken grubun şefi Emin abiye de çok selam söylüyorum.
Evet. Aleykümselam. Ben buradan bir müjdesini daha vereyim. Ee, birkaç şey de e, söylemiştim ama biz bir ay önce buraya Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürü İdris Tetik Bey ve Zonguldak İl Kültür Turizm Müdürü Taner Bey'le buraya gelmiştik. Kayalıdere'ye keşfe girdik. E, kendi kadrolarıyla beraber. İncelemeler yaptık. Yani şelaleden şelalelere geçiş noktalarını belirledik. Ve e, o keşiften sonra Akıllı Köyü'ne çıktık. Orada e, bir sağ olsun muhtar bize baktı, bir e, yemek molası verdik. Oradan sonra da hemen e, meteoroloji yoluna girdik. Meteoroloji yolunda da karavan kampı ve çadır kampı için e, yerleri belirledik. Orada e, V C, kafeterya ve benzeri e, alanların yerini belirledik. Ve devamında da e, birçok insanın gidip görmediği o kanyona da bir tane teras yapılacak. E, bir teras da olacak. Yani bu da nedir? Yani insanların o korkusunun üzerine iyi bir güvenlik tedbiri, iyi bir güvenlik amaçlı bölge olacak demektir.
Kesinlikle giriş çıkış kontrol altında olacak. Ayrıca bu projede e, doğal ürünler reyonu olacak. E, bölgenin en güzel balı Kayalıdere'de, bölgenin en güzel mantarı Kayalıdere'de, en güzel kestanesi, en güzel ıhlamuru burada.
Kayalıdere, evet.
Orada çok kolay, çok güzel pazarlama ol, e, durumu olacak. Bunun yanında köy, dilediğiniz köy ürünleriyle orada e, köye katkı sunulabilir. E, e, ve ayrıca e, Bunun yanında en önemli konu da buranın yapıldıktan sonra birilerine peşkeş çekilmesi değil de bölgenin çocukları, Kayalıdere'nin gençleri, insanları, bölgenin insanları buradan hizmet sektöründe faydalanabilir. Dolayısıyla bu da istihdam demektir, iş demektir, ekmek demektir. Bunları bölge halkımızın göz ardı etmemesi lazım.
Evet. Eski evlerinde değerlendirsinler. İnşallah onlar da aile pansiyonları olacak.
Kesinlikle.
İnşallah, inşallah öyle olacak.
Evet.
Evet, muhtarım.
Teşekkür ediyoruz Ali'cim. Şu şeref sözü verenler gibi maalesef ya biz ister sitem olarak kabul etsinler, ister haykırış olarak kabul etsinler ama gerçekler böyle.
O gerçekleri inkar edemeyiz. Gerçekten öyle. Yani eğer bölgemizde değişim, gelişim isteniyorsa, bölgemizde de yatırımlar isteniyorsa bunların olması lazım. Evet, Hasbeyler köyünde başladı küçükbaş hayvancılık. E, devam ediyor. E, Kozlu köylerinde bizden daha fazla gibi e, görüyorum. Çünkü köyleri gezdiğim için söylüyorum. Bütün köylerde bu yatırımların olmasını istiyorum. Az önce projeden bahsettin. O projeye ben de katılmak istiyorum. Projenin detaylarını daha sonra konuşuruz.
Çok çok memnun oluruz.
Ben de evet e,
Netleşmeyince açıklamak istemiyorum. Zaten e, isteyen köylerle toplantı yapabiliriz.
kesinlikle katılıyorum.
Hep beraber yapacağız.
O projeye ben de katılmak istiyorum.
Tamam.
Hüseyin abi zaten e, her şeye olumlu bakıyor.
Eğer tüm köyler biz bir, beraber birlikteysek varız, teksek yok oluruz abi.
Evet. Evet.
Evet, aynen.
Aynen öyle.
Bir güzel yerde buluşmak üzere Ali'cim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz muhtarım.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Evet.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evet Hüseyin muhtarım.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Yani bu güzel günü ayarladığınız için, buraya beni davet ettiğiniz için çok sevindim.
Şeref verdiniz abi.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Allah razı olsun hepinizden.
Sağ ol.
İlerleyen zamanlarda daha güzelini, daha iyisini, daha güzel bir yer yapmayı inşallah nasip olur.
İnşallah.
Evet sevgili dostlar, e, biz bu doğanın atmosferine geldik. Bu güzelliği yaşadık. Karadeniz Ereğli, İskenderli, Hasbeyler, Kayalıdere üçgenindeki Dikmen Tepesi'nin zirvesinden sizlere elimizden geldiğince bölgemizin güzelliklerini, bölgemizin eksiklerini kurallar çerçevesinde anlatmaya ve aktarmaya çalıştık. Ben Hasan Duman Muhtarıma ve e, Hüseyin Akkaya Muhtarıma çok teşekkür ediyorum. Onlarla olmak benim için bir şerefti. E, gerçekten sizlere de iyi seyirler diyorum. Başka platformda, başka yayında görüşmek üzere.
Herkesi bekliyoruz.
Aynen, herkesi bekliyoruz abi.
Herkesi bekliyoruz.
<laughs>